İstanbul Arkeoloji Müzeleri. İlk olarak Sultan Abdülaziz'in emriyle Müze-i Hümayun ismiyle kurulan yapı, Osman Hamdi Bey'in müdürlüğe getirilmesi ardından dünyanın en prestijli arkeoloji müzelerinden biri haline geldi. Ressam, arkeolog ve bürokrat olan Osman Hamdi Bey, Anadolu coğrafyasındaki sayısız eseri keşfederek müze koleksiyonuna kazandırdı. Müzeden içeri girer girmez bizi ilk olarak devasa Bes heykeli karşılıyor. Mısır kökenli olan ve Kıbrıs'ta bulunan bu heykel, Mısırlıların evlerinin koruyucu tanrısıdır. Roma İmparatoru Adrianus. Aslında biz onun adını ülkemizde bir şehrin adı olarak çokça kullanıyoruz. Milattan sonra 125 yılında Roma'dan bir yolculuğa çıkar. Anadolu'yu da boydan boya geçerek Orta Doğu'ya gider. O sırada Trakya bölgesinde küçük bir yerleşim bölgesini alır ve yeniden imar eder. Şehire kendi adını verir. Adrianopolis, yani Adrianus'un şehri. Zamanla bu isim dönüşür ve ortaya Edirne'nin ismi çıkar.
Troya. Milattan önce 3. bin yılın başlarında Çanakkale Boğazı'nın girişinde Skamandros Nehri'nin ağzında kuruldu. Ve aynı yerde 200 yıl var olduktan sonra 8 kere yıkılıp 9 kere tekrardan kuruldu. İskender Lahidi. Dünyanın en meşhur ve en büyük lahitlerinden biri olan bu lahit aslında Büyük İskender'e ait değil, Sayda Kralı Abdülnimos'a aittir. Üzerinde Büyük İskender'in İsos Meydan Muharebesi kabartmaları bulunan bu lahit, 1887 yılında Osman Hamdi Bey tarafından Sayda kenti Krallar Mezarlığı'nda bulunmuştur.
Don't smoke kardeş.
Ben içerim.
Bank. Bank.
Akarsu aşınması.
Bir daha söyle.
Akarsu aşınması abi.
Uyuyakalmışım ya. Dönerken metroda uyumuşum. Yeni Bosna'da inecektik ama arkadaş beni uyandırmamış. <laughs> O da uyumuş. Harbi mi? <laughs> Kimse yok ve bekliyoruz kalkmasını.